Bugün sizlere hepimizin çok sevdiği ama biraz farklı bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif getirdim. Beşamel soslu fırında makarna. Öncelikle makarnamızı tuzlu suda haşlıyoruz. O haşlanırken biz de beşamel sosumuzu hazırlayalım. Küçük bir tencereye malzemeleri alıyoruz. Muhallebi kıvamına gelip fokurdanana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Haşladığımız makarnayı süzüp borcama alıyoruz. Ben genelde oval borcam kullanıyorum. Tam geliyor. Borcamı aldıktan sonra makarnamızı şöyle bir altı üstünü çevirelim. Üzerine hazırladığımız beşamel sosu gezdiriyoruz. Kuru bir yer kalmamasına dikkat edin. Sırada rendelenmiş kaşar peyniri bolca serpiyoruz. Şimdi küçük bir püf noktası. Tereyağını bıçak ucuyla alıp küçük parçalar halinde kenarlara ve ortaya koyuyoruz. Bu hem lezzetli hem de kızarmayı güzelleştiriyor. Son olarak 180 dereceye önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. Yaklaşık yarım saat pişmesi yeterli. Fırından çıktıktan sonra hemen dalmayın. Bir 10-15 dakika bekletirseniz hem içini çeker hem de çok daha lezzetli olur. Ve işte bu kadar. Mis gibi beşamelli fırında makarnamız hazır. Denerseniz mutlaka bana yazın. Şimdiden afiyet olsun.